Herkese merhabalar değerli dostlarım. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün yine çok özel bir videoyla karşınızdayız. Vegan mangal yapacağız bugün. Gerçekten elimizde harika alternatifler var. Birçok kişi ne yazık ki vegan beslenme dendiğinde çok kısıtlı olarak, yani sadece bakliyat, sebze, meyvelerden ibaret olduğunu düşünüyor. Ama her fırsatta söylüyorum ki gerçekten istedikten sonra hemen her şeyin vegan bir versiyonu var ve günümüzde bu gittikçe de artıyor. Gerçekten çok güzel ürünler üretiliyor. Ben bir vegan olarak bütün hayatımı sebze, bakliyat ve tam tahıllı gıdalarla ve meyveyle tabii ki geçirebilirim. Ama vegan olmak isteyip de bazı şeylerden vazgeçemeyen dostlarım var. Biliyorum bunu, çok iyi biliyorum. İşte onlar için gerçekten muazzam alternatifler var. Bugün onlardan bir tanesini daha sizlere göstermeye çalışacağız. Şimdi mangalımız için elimizde neler var onlara bir bakalım. Burada vegan kasap köftelerimiz var. Burada sucuğumuz var. Burada sosisimiz var. Adana'mız var. Vegan Adana kebabımız var. Bu ürünlerin üzerine çok az bir şey zeytinyağı sürdük fırçayla. Çünkü bunlar sonuç itibariyle içerisinde yağ barındırmayan bitkisel ürünler. Dolayısıyla yanmasın diye üzerine çok az bir şey zeytinyağı sürdük. Bu ürünleri nereden aldım? Limonita Vegan Kasap'tan aldım. Linkini açıklamalar kısmına bırakıyorum. Oradan ulaşabilirsiniz dostlarım. Ayrıca yine burada olmazsa olmazlardan mantarımız var, domateslerimiz var, kapya ve çarliston biberlerimiz var. Siz bunu çeşitlendirebilirsiniz. Patlıcan ekleyebilirsiniz, soğan ekleyebilirsiniz. Farklı birçok sebzeyle bunu çeşitlendirebilirsiniz. Şimdi gelin birlikte mangalımızı yakalım ve vegan ürünlerimizle harika bir mangal yapalım. Dostlarım, bu özellikle Adanaları iyi yağlamamız lazım. Çünkü yapışıyor ama yine de çevirebildik gayet güzel bir şekilde. Sosislerimiz, sucuklarımız onlar oldu. Onları şimdi alacağız. Adana ve köfteyi biraz daha pişirdikten sonra onları da alacağız. Gerçekten harika görünüyorlar şu an bu arada.
Evet dostlar, vegan mangalımız hazır. Mangalı yakmadan önce de bahsettiğim gibi yağlamak çok önemli. Çünkü birazcık yapışabiliyor. Tabii ki bunun içerisinde bir yağ olmadığı için dıştan yağlamak önemli. Şimdi ufak ufak lezzetlerine bir bakacağım. Çünkü ilk defa deneyeceğim ürünler var. Özellikle Adana'yı mesela ilk defa deniyorum. Şuradan hemen bir kıyısından köşesinden bir bakalım. Vegan Adana inanılmaz lezzetli olmuş. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Hemen sosise de bir bakalım. Bu sosisi çok beğeniyorum. Daha önce yedim ama mangalda hiç denemedim. Dostlarım o da inanılmaz lezzetli. Ve sucuğu çok merak ediyorum. Sucuğu hakikaten inanılmaz merak ediyorum. Sucuk da gerçekten çok güzel olmuş. Bir tavsiyem olacak. Biz bunları ikiye böldük ama özellikle sucuğu, sosiste sıkıntı yok. Ama bu sucuğu ikiye bölmekten ziyade 3 parçaya dilimlerseniz eğer daha ince olacaktır ve içi daha iyi pişecektir diye düşünüyorum. O şekilde daha güzel olabilir. Gerçekten hepsi de birbirinden lezzetli olmuş. Eminim ki eğer bunu deneyimlerseniz çok hoşunuza gideceğini düşünüyorum ve gönül rahatlığıyla da tavsiye ediyorum dostlarım. Ve böylelikle de gerçekten çok özel bir videonun sonuna gelmiş olalım. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basıp arkadaşlarınızla paylaşmayı lütfen unutmayın dostlarım. Ayrıca yorumlarınızı çok merak ediyorum gerçekten bu video hakkında. Ve kanalımıza halen abone değilseniz eğer abone ol butonuna basıp bildirimleri de açarsanız çok mutlu oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle diyorum. Sağlıkla kalın, mutlu kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.